Soru çok soru oldu da birinciden başlayalım. Bu Mu konusu bu çoktan çok konuşulan bir konudur.
Evet, evet.
Atlantis de aslında onun birbirine tamamlayıcı bir şeydir. Şimdi benim kişisel düşüncem, çünkü bilgi, bilimsel olarak hiçbir şey ispatlanmaz, hepsi varsayım üzerindedir ama bazı bilgilere göre mesela akupunkturu alalım.
Bir daha
Akupunktur var mı?
Evet.
Onu şeyler, Türklerde böyle aslında çok geniş yaygın mesela. O bilgiler nereden? Sadece deneme, e, doğrulama yoluna o kadar bilgi elde edilebilmez. Nereden geldi? Ama şimdi burada bir mesele de var ki o bilgi nasıl oluşuyor? Ya bilmek ne anlamına geliyor? Hazır bilgi mi beynimize ediyor yoksa şey mi? Ya o karmaşık bir mesele. Şimdi bu Aztek, İnka veya bu Uygur falan o bağlantını kurmak için Mu'ya gerek yok. Ot, özellikle otuz bin yıl bundan önce. E çünkü bunlar belli. Mısır e, milattan önce dört yüz, Mısır, Sümer vesaire milattan önce dördüncü bin yıllıktır. Amerika'daki en eski uygarlık milattan önce bir, birinci, ikinci bin yıl deyilebilir. Ondan otuz bin yıl önceye çekmeye gerek yok. Şimdi yani Taklamakan'ı incelemek lazım. Mu'dan önce e, Türkistan coğrafyası ciddi incelenmeli. Çünkü söylüyorum on dokuzuncu yüzyılda bu or, Orta Doğu'nun tarihi hakkında masal içerisinde hiçbir şey, Sümer Mümer bilmiyor. Oraları inceleyip ha, ondan sonraki aşamada Mu'du, Atlantis'i vesaire düşünebiliriz.
Hətta Sumerlər Türk olmadığını söylüyorlar.
Yani orada olan bilgileri bir elde edelim mi? Çünkü Mısır'da Mohenjo-Daro uygarlığında, Mohenjo-Daro Harappi vesaire oradaki uygarlığı da, Sümer vesaire uygarlıkları da büyük olasılıkla kökeni Taklamakan'dadır.
Evet. Mohenjo-Daro. Hindistan.
Yani o Türk coğrafyasının tam tersi. Himalaylar o bölgededir. Evet. Şeyde Amerika uygarlıkları da Bering üzerinden oraya gidecek şekilde. Bunun için de otuz bin yıl gerekmiyor. sekiz bin, on bin yıl gerekiyor ki o yeterlidir. Evet. <laughs> Birçok kalıntılar orada e, o bölgede zaten sekiz on bin yıllık tarihe sahip. Ha burada bu arkadaşlar o çıkarken bir de o beyaz piramitler söz konusu dedi. Onu neye göre ben gündeme getirmedim? E, Türk coğrafyasından Çin coğrafyasının sınırındadır. Yüzde doksan dokuz bu Türktür. Ama onu çevirmemek için o yüzde bire göre şey. Şimdi ben burada anlattıklarım yüzde doksan dokuz, doksan dokuzu, yani yüzde yüzünü bir Allah biliyor. Yüzde doksan dokuzdan daha fazlası doğrudur. Yani bunların hepsinin arkasında durur. Ama Çin piramitleri diyebilirler ki büyük olasılıkla Türk piramidi ve onun için o bölgenin incelenmesi yeterli. Ha ondan sonraki aşama Mu'ya vesaireye gidebilir. Hatta şeye kadar gidebilir. Belki de bizim e, mitolojinin bir kısmına göre de Türkler gökten inmiş biliyorsunuz.
Göktürk.
Göktürk adı da biraz oradan geliyor. O da olabilir ama Muya'da da olabilir. Mümkündür. Ama o gerek, ondan önce dediğim gibi o bölge incelenmelidir. İkinci soru neydi?
İkinci soru, üç tane Ar-Ge modelindeki fark nedir?
Ha, üç, üç argüman. Tamam.
Ortak olanı söylediniz.
Şimdi fa, fa, fark nedir? Ee, Anglo-Sakslarla e, şeylerdeki bu kıta Avrupa'sında büyük fark yoktu. Sadece yapılanma vardı. Mesela şeyde e, Almanya vesaire daha çok e, şey açısından e, Bilim Teknoloji Bakanlığı kurdu, yapılanması biraz biraz e, temel araştırmalara daha çok ağırlık verdiler. İngiltere e, daha çok uygulama araştırma ama sistem aynı aşağı yukarı. Yani net olarak bu ulusal araştırma merkezleri sistemi kurulmalı. Daha küçük merkezler sistemi de kurulmalı. Ha, Japon'unki nedir? Optimalı, onların hepsini aynı yerde kurulur. Şimdi o vurup dağıdarlar konusuna bakarsak e, Ankara'da onda on tane başkent kuralım. Bakanlar Kurulu'nun birini buraya koyalım. Genelkurmay mesela Kara Kuvvetlerini bir yere koy, öbürsünü bir yere koy. O riski göz önüne alacaksın. Hesaplayacaksın. Gel diyeyim, biz bunu Ömer'le gitti. doksan dördüncü yılda yaptığımız şey. Ve ondan sonra doğru düzgün Gazi Bitem'i kurduk, biraz inceledi, ondan sonra devam etmedi. Yeniden kafa yorup belki de gerçekten de şimdiki bilişim o karşı daha farklı durumdadır. Belki de paylaştırabilirsin. Ama çok net söylediğim odur ki yirmi civarında <coughs> ulusal merkez kurulmalı. Sadece burada değil, onun bir kısmı da Türk Cumhuriyetlerinde. Ve iki yüz elli civarında bu altınlanıyor, hərəsində en azından birer tane kurulmalı. Ha, düşünebiliriz. Yeniden o gündeme gelirse bunların hepsini bir yerde mi kuralım? Yoksa üç dört tane bilim kenti mi kuralım? Yoksa genelde Amerika'daki her yere mi paylaştıralım? O düşünülebilir. O böyle. Sonra bir sorunuzu diyesim vardı.
Tamam, tamam.
Bitti mi yoksa? Ha, tamam oldu.
Hocam e, teşekkür ederiz. E,
Vaktimiz doldu yalnız ona göre.
Ha, doldu çok da.
tamam.
Ya oldu.
Ben e, nükleer fizikçi olmanız hasebiyle soracağım. Ben de kimya mühendisiyim. Merak ettim. Çünkü bu CERN gibi İsviçre'nin o araştırma merkezi gibi bir şeyin maliyeti ne kadar? Burada bilim adamları ne kadar bilim adamı çalışıyor. Bir de geçen sene bu füzyon e, deneyi için özellikle böyle sansasyon yaratıldı ve bu ertelendi falan dendi, tehlikeli dendi.
Avrupa Birliği proje yaptı.
Yani bununla kısaca biraz bilgi. Bir de bizim fizikçiler ne yapar?
Tamam.
Nükleer fizikçiler. Bu kadar üniversiteden mezunlar. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi o yanlışı ben her zaman söylüyorum. Ben nükleer fizikçi değilim. Ya benim alanım yüksek enerji, parçacık fiziği, yani nükleer ötesi fizik. Yani nükleer fiziğe nereden bulaşıyorlar? O şeyden, bu yüksek enerji fiziğiyle ilgili de bir de ki bu özellikle bu toryum yakıtlı sistemlerden dolayı biraz o konulara girdim. Yani benim kendi alanım e, nükleer ötesi fizik. Yani onun içerisinde ne var ondan şey edelim. O bakımdan e, ama Çok gene söylüyorum, Fransa'da tatil köylerinin yanında, Hamburg'da ben olduğum yerde, şehrin merkezinde dört tane santral vardı. Bir Allah kulda gelip oraya ne kendisini zincirdiği ne bir şey dağıtan da yok. Yani onun alternatifi yoktu. Şimdi e, iki bin üçte Amerika net beyanat verdi ki yeniden nükleere dönmek zorundayız bu sera olayında vesaireden dolayı. iki bin beşte Avrupa Birliği o kararı aldı. Yani nükleer rönesans geliyor dünyada. Bu konularla ilgili bir tane Türkiye gazetesinde küçücük bir, bütün dünyada manşet oldu. Küçücük bir haber bile olmadı. Yani başka. CERN'e gelelim. Ee, şimdi e, CERN'ün maliyeti saat kurulan büyük hadron çarpışıcısı var ya, ki onun e, bir deneyinde varım, bir de o yeni bir ona kurulacak T G bir hızlandırıcı projesinde varız da. Onun maliyeti sadece toneli de diyor. Halkanın kendisinin maliyeti altı milyar avro. altı milyar avro. Bunu Avrupa ülkeleri vermiş. O detektör dediklerinin maliyeti, o Japonya'da gördüğüm bir on katı dediğim ama, bizim olduğumuz detektörün maliyeti sekiz yüz milyon İsviçre frankı, bu yaklaşık beş yüz milyon avro. Ona benzer dört detektör var. Yani oradan şey diyor. Şimdi çalışan sayısı orada e, dört bin kusur oran kendisine çalışan insan, yedi bin kişiye yakında bütün dünyada benim gibi gelip gidenler var. Yani toplam on bir bin kişi. O şekilde yapıyor. Şimdi Türkiye oraya üye olursa ne olacak? <clears throat> Yaklaşık Türkiye'nin her şeyine, gayri safi milli hasılasına vesaire orantılı baksak <clears throat> yılda kırk milyon e, dolar civarında, kırk milyon İsviçre frankı civarında ki bu avroya çevirsem ne oluyor? otuz milyon avrodan biraz daha düşüyor. kırk milyon İsviçre frankı civarında katkı payımız olacak orada. Şimdi ilk beş senelik süreçte ilk sene bunun yüzde sekseni ulusal altyapıya gidiyor, ikinci sene yüzde altmış vesaire, ondan beş sene sonra tam şey. Şimdi üyelik de tam garanti değil. Şimdi başlanacak üyelik süreci başlayacak. O beş yıldan sonra tam karar, tam alınacak. Şimdi bu bize ne veriyor? O üç stratejik teknolojide doğrudan en son bilgilere ulaşıyoruz. Örnek getirin. <laughs> Nükleerle ilgili bazı şeyler yapıyorduk. Ee, Amerika'dan doğrudan o gereken programları vermediler bize belli nedenlerle. Bilmem. Belki bizim arkadaşlar yazarken saçmalamışlardı. Neye kullanacağını ama bazı şeyler verilmiyor. Ee, onları biz CERN üzerinden kullanıyoruz. Bugün böyle. Ya bize verilmeyen program sonra da verilmiyor. Arkadaşlar gerekirse gelip orada o programı kullanıp o gereken şeyleri yapıyor. Şimdi bu üç stratejik teknolojide en son düzeye ulaşmak için, çünkü ben üye olandan sonra bu teknolojinin sahibi oluyor. Sadece kullanıcısı değil. Yani yarın patent vesaire biri bir yana kullanıldı, Türkiye'de onun şeyi gelir. Evet, o bakımdan Ee, şimdi basit söyleyelim. Dedim ki yüzde on beşi temel araştırmalara gitmelidir. Evet, genel Ar-Ge bütçesinde. Şimdi Türkiye'nin şimdiki Ar-Ge bütçesi yedi milyar dolar. Ee, bunun yaklaşık yüzde biri en azından parçacık fiziği ve dünyadaki ve hızlandırıcı fiziği, yüzde ikisi de hızlandırıcıların uygulamalarına, kimyada, ne bileyim, otomobil şeyin teknolojisinde vesaire. Yani yaklaşık yüzde üçü bu alana harcanmalı. yedi milyarın yüzde üçü ne ediyor? iki yüz on milyon dolar. iki yüz on milyon dolar ediyor. Ee, şimdi yıllık bu alana harcanmalı. Bu saati bu alana yılda harcanan iki üç milyon dolar bile değil. Ama dünya standartlarına göre bizim bugünkü Ar-Ge harcamalarımız iki yüz. Yani o, o da bir başka dertti. Şimdi e, biz baktı, ben buraya gelende yüzde binde beş idi Türkiye'nin Ar-Ge harcamaları. Şimdi yaklaşık binde sekize ulaştı. Ki Avrupa ortalaması yüzde iki buçuk. Mütlak değerlere baksan Avrupa bu kişi başına yılda bin dolar harcıyor. Ar-Ge'ye ben otuz kırk dolar civarında harcıyorum. Ona göre benim tek yolum bir bunu artırmak, ama artırmakla çok etkin bir sistem kurmalıyım. Yani Japonların yaptığı gibi. Onlar bir ergonomik. Çok etkin, yani bu az paranı ele kullanmalıyım. on on beş yılda buraya çok para harcayabilecek duruma gelmeli. Ve durum nedir? Deməli, harcanması gelen paranın sadece yedide biri CERN üyeliği olur. Bu bizim o ulusal hızlandırıcı kompleksi olacak. Onun hepsi on yıl şeylesin, yıllık elli milyon, beş yüz milyona başa gelecek ama e, kimyasından tutmuş biyolojisine kadar her yerine uygulanacak bir şey olacak. Ya büyük para değil. Üç stratejik teknolojide üzere gitmek için. Çünkü onu böyle söylüyorlar. Ya şimdi nedir? <laughs> doksanlı yıllarda onlarda beş altı kişi Türk var idi. <laughs> Türkiye'den gelip çalışan, dışarıdan bir iki kişi vardı. Şimdi son beş yılda olan o gelişmelerden dolayı gençlerle birlikte elli altmış kişiye çıkmışız. Ha, kimle karşılaştıracak bunu? İtalya'yla zaten karşılaştıracak, Polonya'yla dese Polonya'dan üç yüz elli dört yüz kişi. Rusya'dan bine yakın kişi. Amerika'dan bine yakın kişi vesaire çalışıyor. Yani biz elli altmış kişi. Japonya'dan beş yüz civarında.
elli altmış yalnız Türkiye'den değil mi?
Ya bu sayı Türkiye'den gelen.
Ama Türk dünyasından yok.
Türk dünyasından bu saat diyeyim, bir Azerbaycan'dan bizim grup var, on kişi. Kazakistan'dan bir grup, yok Kazakistan'ın şeyler bu. O Namık Kemal Zeybek'in sayesinde Nursultan Nazarbayev'in baş danışmanıyla böyle konuştuk. Destek sözü verdik Kazakistan'ın şeyini yapılmadı. O da bir başka dert. Ee, şeydi, e, Özbekistan'dan grup var, onlar da altı yedi kişi. Er, Er, Ermenistan'dan kırk.
Orada çok.
Ermənistandan orada qırx kişi idi.
Onların adını şeyler.
Mən o tezi dedim o araşdırma mərkəzində mən olanda, e, dedim bir mən var idim Türk dünyasından uzun süre gələn, bir mühəndisimiz, iki işçimiz var idi. Mən orada olanda on beş Ermənistandan on beş kişi oradaydı. Uzun süreli çalışan. Hatta bana gırgır geçiyorlar, futbol takımı kuruyoruz. Sen de gel gel, <laughs> biliyorlar futboldan zəhləm geliyordu. Bir Türk Ermeni takımı kuralım, bunlarla oynayalım gibisinden. Ama e, yani durum vahim idi. Son beş yılda biraz gelişmeler oldu o konuda.
İnşallah. Evet, vaktimiz doldu. Özetle alalım.
Efendim ben e, çok teşekkür ediyorum. Ben de Sayın Hocama ve toplantıya. Ben ziraat mühendisiyim hocam. Bu Taklamakan çölüyle ilgili benim de bazı şeylerim var, bilgilerim var. Siz bunu sekiz bin yıl önce ormanlık bir alandı ve bu şimdi çöl haline geldi. Ee, Tema Vakfı'nda sekiz on iki sene çalıştım. Orada bir yayın okumuştum ben. Bütün medeniyetler Indus, Mohenjo-Daro ve Orta Doğu'daki bütün medeniyetler erozyon yüzünden çöküyorlar. Nüfus artınca bina yapmak için ağaçlar kesiliyor. Ağaçlar kesilince kuraklık başlıyor, sel afetleri başlıyor ve orada insanlar yaşayamıyor ve orayı terk ediyorlar. Yani bir başka nedenle, yani su dengesi kaybolunca, su kaybolunca oradaki medeniyet bitiyor. Şimdi Taklamakan Çölü'nün altında bugün bile yapılamayan çok derinlerde yeraltı su nakil tünelleri var.
Ha.
Bunu gör, yani bunu okudum.
Evet.
Temanın bir şeyinde.
Evet,
Televizyonda da bir
E,
evet.
ara vardı.
televizyonda değil de ben bunu
National Geographic'te oldu.
Ke, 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 kəhriz, ke, kəhriz sistemin diyorsun.
ben ben bunu temanın bir temanın bir yayınında okudum ve çok dikkatimi çekti.
Tabii, tabii. Kəhriz.
Yani bu belli ki eskiden orada bir uygarlık yaşamış ve yer altından suyun buharlaşmadan, kayba uğramadan taşınması için de
Ve oradan kehriz bizde diye.
Ne kəhriz?
yeraltı sistemiyle
Sizde kehriz.
Onlar da kahrizdir.
bir şey yapılmış, su nakil şeyi yapılmış.